Merhaba, ben Dilara. Bugünkü programımızda çalışan öğrencinin iş hayatı hakkında sorular sorarak bilgi alacağız. Ee, Emre ve Bihter yakından tanıdığımız çalışan öğrencilerden. Peki işten kazandığınız parayla okul ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz?
Yani yiyecek ve içecek ihtiyacını karşılayabiliyorum sadece ve biriktirmeye çalışıyorum genel olarak.
Hayır, okul ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum. Aynı zamanda kendi kişisel ihtiyaçlarımı da karşılayamıyorum.
Peki çalışmaya başladıktan sonra sosyal hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu?
Aslında eğleniyoruz burada. Gerçekten müzik, insanlar güzel oluyor ama fazla yoruyor ve e, sosyal hayat dediğim şey bir süre sonra bitmeye başlıyor ve hani kafamız okul hayatımıza kayıyor. Nasıl yapacağız, nasıl devam edeceğiz diye. Çok bir sosyal hayat denemez aslında. Sadece çalışırken burada eğlenmek zorunda kalıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Ee, Kendimize ayırdığımız vakit de çok kısıtlı oluyor.
Evet.
Ee, Kendimize vakit ayıramıyoruz. Dışarıdaki arkadaşlarımızla bir vakit geçiremiyoruz. İşten okula, okuldan geri işe hayatımız böyle geçiyor. Bu sefer arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz de zayıflıyor. Bu da bizi kötü etkiliyor.
Peki iş hayatınızın eğitim öğretim döneminde derslerinize artıları ve eksileri nelerdir?
Emm, çok büyük bir artısı yok aslında. Sadece, ımm, çalıştığım saatlerle okul saatimin çakışmaması tek bir artı olabilir. Eksileri de çok fazla yoruluyorum. Hani, cebimde biraz para olsun diye çalışmak beni ders hayatımda kötü etkiliyor. Ama bir düzene oturttuktan sonra artık zorlansam bile onu hissetmiyorsun. Öyle söyleyeyim.
Ee, derslere karşı olan verimimiz düşüyor. Bu sefer uygulama derslerinde falan ben hata yapmaya başlıyorum. Çünkü yorgunum, dinlenmeye vaktim olmuyor. Ha, böyle bir eksileri var bana karşı.
Peki okuldan sonra kendinizi iş için nasıl motive ediyorsunuz?
Eee, genelde şöyle oluyor, eee, kendi okuduğum bölümden farklı bir, çok farklı bir sektör ve bölüm olduğu için, eee, farklı bir meslek öğreniyorum diye giderek motive ediyorum aslında. Daha farklı bir meslek, daha farklı bir iş. İleride iki farklı mesleğim olacağı konusunda kendimi motive edebiliyorum. Öyle aslında mutlu oluyorum sadece şu an iş konusunda.
Ee, ben işe geldiğim zaman yeni insanlarla tanışacağım için kendimi öyle motive ediyorum. Çünkü daha farklı insanlarla muhabbet ediyorum. İşte eğlenceli geçiyor. Her gün yeni bilgiler öğreniyorum. Böyle kendimi motive etmeye çalışıyorum.
Yeniden merhaba. Miray ve Eda yakından tanıdığımız çalışan öğrencilerden. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Eda. yirmi yaşındayım. Endüstriyel Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Ve üç aydır burada garsonluk yapıyorum Ordinarius'ta.
E, Merhabalar, ben de Miray. İletişim Tasarım ve Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, Ordinarius Kafe'de beş aydır baristalık yapıyorum.
Peki işten kazandığınız parayla okul ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz?
Yani benim bölümüm nazaran çok fazla malzeme gerekiyor ve bu malzemeler pahalı. Bu yüzden yani yarısını bile diyemeyeceğim, çeyreğini bile karşılayamıyorum açık konuşmak gerekirse.
Yani benim Eda'nınki kadar böyle çok malzeme gerektiren bir bölümde okumuyorum. Sadece kitap ve kırtasiye ihtiyaçlarım oluyor. Ona da yani ucu ucuna yetiyor diyebilirim. Çünkü haftada maksimum üç kere, üç gün dört gün çalışabiliyorum. Ee, günlük ücret alıyorum. O yüzden yani kendi özel ihtiyaçlarıma da e, bir maddi olarak ayırmam gerekiyor. O yüzden çok fazla okul ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum ben de.
Çalışmaya başladıktan sonra sosyal hayatınızda ne gibi değişiklikler yaşadınız?
Ya açıkçası ben buraya girdiğimde hiç kimseyi tanımıyordum. Sonra buradaki insanlarla biraz böyle sürekli birbirimizi görüyoruz, aile gibi olduk. Miray'la da burada tanıştım mesela. Ee, ama tabii işte garsonluk yaptığım için de her gün farklı bir yüz görüyorum, farklı bir yüze muhatap oluyorum. Bu da e, her gün başka biriyle konuşmak iyi geliyor insana, güzel oldu benim için.
Yani ben de Eda ile aynı fikirdeyim. Burada tanıştık Eda ile. Çok güzel bir sinerji yakaladık. Diğer barista ve garson arkadaşlarla da yani aile gibiyiz diyebilirim. Onun dışında e, kafenin müşteri profili hep aynı olduğundan e, insanlarla da bir süre sonra tanışıyoruz. Onlar bizim yüzümüzü tanıyorlar, biz onları tanıyoruz. Bir muhabbet oluşuyor aramızda. Yani kendi arkadaş çevremle bir tık daha az sosyalleşsem de burada yeni insanlarla tanışıp güzel vakit geçirebiliyorum.
İş hayatınızın eğitim öğretim döneminizde derslerinizde artıları ve eksileri nelerdir peki?
Ya açıkçası benim vize ve final dönemim yani yaklaşık normal bir öğrencisinin iki katı kadar sürüyor. Çünkü proje yapmak durumunda kalıyoruz. Yani biraz zorluyor beni ama burada da yani çok yoğun dönemlerimde şu kenarda kıvrılıp çizim yapmıştım da oluyor ki oluyor yani.
Yani çok artısı var mı diye düşünüyorum. Ee, bir artısını görmüyorum ama eksi olarak derslerimin bir kısmı online oluyor. Onlara katılamıyorum yüz yüze olduğumda. Çünkü Eskişehir'de yaşamak için e, burada çalışmam gerekiyor. Bir maddi ihtiyacım oluyor para olarak, parasal açıdan. O yüzden çalışmam gerekiyor. Dersleri bir tık aksatıyorum. Düzenli çalışamıyorum eskisi kadar. Yani o tür bir eksisi var. Artı olarak da yani burası çok öğrenciler için çok güzel bir kafe. Ee, burada çalışabiliyorum derslerimi. Sessiz bir ortam oluyor. O açıdan artısı bu diyebilirim.
Okuldan sonra kendinizi iş için nasıl motive ediyorsunuz?
Açıkçası e, benim ailemin durumu o kadar iyi değil. O yüzden hani burada çalıştığım kadar eğlenmek de istiyorum. Eğlenmek için ya da yaşamak için de paraya ihtiyacım var. Yani okuldan çıktığımda ben bu işe gitmeli, ondan sonra da eğlenebilmeliyim diye kendimi motive edebiliyorum gayet.
Ya ben de aynı şekilde aileme yük olmamak için çalışıyorum. Daha çok yani onlar tabii onlara bağımlı olarak yaşıyorum. Benim barınmamı, e, buradaki gıda ihtiyaçlarımı vesaire ailem karşılıyor. E, onun dışında kendi harçlığımı çıkarmak için çalışıyorum. Ben de aynı şekilde kendimi motive ediyorum. Onun dışında bu çalıştığım kafe ortamı çok eğlenceli. E, insanlarla iletişim kuruyorum. Zaten iletişim öğrencisiyim. E, kendi bölümüm açısından da kendimi geliştirmiş oluyorum. E, bu şekilde motive ediyorum kendimi.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.